Herkese merhaba arkadaşlar. Çok uzun zamandır video çekmemiştik. Bugün sizinle şöyle kaktüs değişimi, saksı değişimi çekeceğim. Ee, bu şekilde küçük bir no prizma saksılar aldım. Bunlar şoka gelmişti. Şoktan aldım. Hatta şurada arkasında litresi yazıyor. sıfır nokta altmış beş litre. Bunların tanesini iki doksan beşe aldım şoktan. Ee, geçen hafta sonu gelmişti. Burada da böyle küçük küçük kaktüslerim var. Bunu bir e, küçük bir A V M'den aldım. Böyle züccaciye tarzı e, ürünler satan küçük bir A V M'den. Şurasında e, küçük bir hasarı vardı ama hiçbir şey yapmadım. Ve geldi yaklaşık bir hafta on gün ben bunu bu şekilde, evet on gün oldu. Bu şekilde kendi saksısında tuttum. Şu üzerinde küçük bebeği vardı, büyüdü. Şuradan iki tane küçük bebek geliyor. Bu arada bu aslında bu şekilde kendi saksısıylaydı. Şu alttaki beton saksıya ben koydum. Geçen yaz ben bunları A yüz birden kaktüs almıştım. Onların saksılarını böyle saklıyordum. Burada biraz beklettim. Büyüdüler. Dediğim gibi bebekler büyüdü. Ve şu uçlarda beyaz beyaz görüyorsunuz. Bunlar da yine büyümeye başladı. Bunu şu prizma saksının oval olanına dikeceğim. Bu şekilde düşünüyorum. Hani sarktığı zaman her yerden sarksın diye. Bunları da daha dün akşam aldım. E, Migros'tan aldım. Şöyle biraz netleyelim. Dediğim gibi içindeki sadece plastik saksıyla satılıyordu. Ben biraz şık görünmesi adına bu A yüz bir saksılarıma koymuştum. Yanlış hatırlamıyorsam beş doksana aldım. Şöyle iki adet aldım. Biri bu model. Şu model uzayınca çok güzel oluyor. Ben bunu çok seviyorum. O yüzden bunu almıştım. Ee, biraz bunları e, birkaç gün kendi saksısında, bir de evin ortamına alışma açısından biraz dokunmayacağım. Buna da aynı şeyi yaptım. Biraz büyüdükleri için şimdi büyük saksıları alacağım. Bunlar da bayağıdır benimleler. Aslında bayağı büyüdüler ama son zamanlarda biraz durgunlaştılar. Ee, ben de o yüzden bunların ikisini ayıracağım. Küçük saksıları dikeceğim. Büyüdükçe saksılarını büyüteceğim. Burada da böyle bir tavşan kulağım vardı. Ama bu tavşan kulak bir zaman sonra bu şekilde antenleşti. Hatta şu ortada da vardı, görüyorsunuz. O artık çürümeye başlayınca onu oradan aldım. Buraya da dezenfektan amaçlı tarçınını koydum. Evet, Hafsa da geldi. Eline kaktüs dikeni batmış. Merhaba de Hafsa. <laughs> Biraz ağladı o yüzden kaktüs dikeni battığı için. Bu da bu şekilde biraz değişti. Ama e, bunu da bir saksısını yenileyeceğim. Bunları biraz evde, yine bu küçük saksısında evde biraz tutacağım. E, yine saksısına uyum sağlamaları açısından. Daha sonra biraz da havalar düzelince, bu karlar tamamen geçince, burada da var şu şekilde. E, bunları Balkona alacağım çiçekliğe. Bu şekilde dün akşam e, kaktüs toprağı aldım. Normalde bunlar kaktüs toprağında değiller. Bu şekilde normal e, bitki topraklarındalar ama e, bu sefer dedim kaktüs toprağıyla deneyeyim bir de. Yani şu gelişim, yani şu kaktüslerim için özellikle belki dedim gelişim farklı olur. Bunları da Teddy'den aldım. Şu şekilde göstereyim. iki buçuk litresini e, on dört doksan aldım. Bu şekilde. Şimdi biraz e, yapalım. Devamında yine sohbet ederiz. Ben bunun bir tanesini diktim. Şöyle. Yalnız e, şunu belirtmek istiyorum. Tabii ki herkesin farklı düşünceleri ve bilgileri olabilir. Yalnız kaktüs değişimi için özel bir zaman veya işte saksı değişimi için, kaktüslerin saksı değişimi için özel bir zamana ihtiyacımız olduğunu düşünmüyorum ben. E, ne zaman ihtiyacı oluyorsa kaktüsün o zaman değiştirebiliriz diye düşünüyorum ki ben ne zaman istesem değiştirdiğimde bir sıkıntıya rastlamadım. Yani kendi deneyimlerim için bunu söyleyebilirim. Şimdilik bu bir tanesini yaptık. E, zamanla zaten e, toprak basacaktır e, dibine doğru. Biraz daha toprak ihtiyacı zamanla daha sonraki zamanlarda olacaktır. Yalnız sulama işlemini şu an yapmayacağım. Biraz toprağa adapte olması için e, yarın yapmayı düşünüyorum. Diğerlerini de şu an dikeyim. Tekrar görüşelim. Şimdi e, ben bunun içinde kalançoyu da çıkardım. Şöyle kalançomu şu küçüğüne dikeceğim. Biraz köklendirmek amaçlı. Ee, gördüğünüz gibi ben bunu bu şekilde almıştım. Dediğim gibi biraz küçüktü. Şu an büyümeye başladı. Önemli noktalardan bir tanesi kendi saksınızda. Biraz evinizin içerisinde birkaç gün, bir hafta, on gün veya iki üç gün de olabilir. En azından ortama alışıp biraz ufak bir büyüme sağladığını gördüğünüz zaman saksını değiştirirseniz daha verimli olacaktır. Ee, ben şimdi bir video daha çekeceğim biraz sonra. Bu arada diğerlerini de diktim. Şöyle netleştireyim. Yine devam ediyorum. Ee, evet kızım gelmişti. Biraz ara verdik. Ee, dediğim gibi bu devamı diktim. Şimdi e, devam da ediyorum ama asıl bilgilendirme videosunu bundan daha sonra çekeceğim. Bir sonraki videoda, yani siz bunu izlerken aslında bir sonraki videoyu da yüklemeye çalışıyor olacağım. Ee, orada daha detaylı e, ne zaman ne yapılmalı bildiğim kadarıyla, tabii ki uzman değilim, kendi deneyim ve tecrübelerimle size anlatacağım. Şimdi bunu da dikelim. Şimdi ama dikmeden önce bunu nasıl çıkarttığımı göstereceğim. Biraz tek elle olacak ama şu şekilde bastırarak etrafından gevşediğini göreceksiniz. Bu şekilde gevşediği zaman kendini tık diye bırakacaktır. Hatta şöyle yapalım.
Bir elle de yukarıdan çektiğiniz zaman bakın elle gerek bile kalmadı. Hemen çıktı. Bunu bu şekilde hiç zarar vermeden köklerini çıkartabilirsiniz.
Son çıkıyor.
Evet, bunu da bu şekilde diktim. Işık çok iyi değil ama daha e, net bir yerde daha güzel çekerim. Bu şekilde. Yani bunu yuvarlağa dikmemin sebebi, e, isterseniz tabii ki şu şekilde dik olanlara da dikebilirsiniz ama yuvarlağa diktiğiniz zaman, hatta bunu bir e, sarkıt saksıya diktiğiniz zaman, astığınız zaman balkondan aşağı bunların her biri inşallah büyüyecek, böyle sarkacak. İsmi yılan kaktüs olarak geçiyor. E, şekilde görüyorsunuz küçük bebeklerini şöyle netleştireyim. Bunlar geldikten sonra çıktı. Şurada var. Şurada var. Şu çok minikti geldiğinde. Görüyorsunuz bunların uçları beyaz beyaz artık büyümeye başladı. Bu arkadaşı buraya diktik. Zaten büyüdüklerini e, şuralardan görebiliyorsunuz. Açık yeşil olduğu zaman büyümeye başlıyorlar.
Ama da ama da anne korkutucu çekti.
Evet. Şimdi e, bu kalan şoyu da buraya diktim. Biraz köklenmişti. E, burada biraz büyüsün, gelişsin. Onu da büyüğe alacağım. Şu ortalığı biraz bir temizleyeyim. Bunları dikmedim. E, dikmememin sebebini de e, saksı değişiminde yapılacak olan önemli noktaları da ben birazdan burayı temizleyeyim. İkinci bir video olarak sizinle paylaşacağım. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.